Parazit Tv YouTube kanalından herkese merhaba. Gazeteci Nagehan Alçı, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın Dünya Sağlık Örgütü'nü itibarsızlaştırmaya çalıştığını savunmuş. Ceyhan bu iddiaları reddetmişti. Polemikte yeni bir adım atıldı ve Ceyhan sosyal medya hesabından Nagehan Alçı ile ilgili bir paylaşım yaptı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, Habertürk yazarı Nagehan Alçı'nın kendisine yönelik ifadelerine tepki gösterdi. Profesör Ceyhan, Habertürk yazarı Alçı'ya tepki gösterdiği mesajında "Bir yazısını bile okumayacak kadar gözümde değeri olmayan bir insansınız" ifadesini kullandı. Ceyhan Alçı'nın herhalde demans nedeniyle onun söylediklerini de unutmuş ya da yanlış anlamış Mehmet Bey ifadesine de atıfta bulunarak şunları kaydetti. Bir hekime sakın bunak falan demeyin. Kendinizle ilgili öyle yorumlar işitirsiniz ki altından kalkamazsınız. Sizden çok daha akıllı olduğum bir tarafta sizden çok daha akıllı insanlar yetiştiriyorum çok şükür. Hem işittiğim en ağır suçlama bu olsun. Allah beni sizinle ilgili söylenenlerden korusun ifadelerini kullandı. Peki ne olmuştu da iş buraya gelmişti? Hadi biraz da ona bakalım gelin. Habertürk yazarı Nagehan Alçı, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili görüşlerine tepki göstererek isminin önünde profesör yazan bir tıp insanı Dünya Sağlık Örgütü ve Bilimum Uluslararası Sağlık Otoritesi'ni karalıyor demişti. Alçı, Sayın Mehmet Ceyhan, Dünya Sağlık Örgütü ve dünya çapında itibarlı sağlık otoritelerini sırf kendinizi haklı çıkarmak için karalayarak komplolara inanan insanları aşı karşıtlarının eline büyük koz verdiğinizin farkında mısınız diye sormuştu. Ceyhan Alçı'ya onun görüşünü merak edip de kimse kendisini aramıyor herhalde. Onun telaşına düşmüş. Tamamen yalan üzerine kurulu. Hiç benim söylemediğim şeyleri söylemişim gibi lanse etmiş. Hayal görüyor sanırım. Psikiyatriste görünse iyi olur yanıtını vermişti. Bakalım bu polemik devam edecek mi? Eğer bir yanıt daha gelirse Nagehan Alçı cephesinden onu da sizin için takip edeceğiz diyelim ve videomuzu toparlayalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Eğer oradaki zili de çalarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.